<laughs> Aa, açayım mı? Açayım mı? Çok heyecanlandım şu an, açıyorum. Açıyorum, açtım.
Haydi gül, neşelen. Bugün en güzel günün.
<laughs> Şunu açmak isterim hemen.
Dans et, zıpla, eğlen.
Bunu ben açmasını biliyorum.
Bugün senin doğum günün.
Şuradan cırt cırtı var.
Haydi mumları üfle.
<laughs>
Bir dilek tut, düşündüğün.
Bu ne? Ya çok istedim diş fırçası.
Şarkı söyle, neşelen.
Bu neymiş?
Bu da parfüm.
Bugün senin doğum
Ha?
Parfüm.
günün.
Açabilir miyim?
Aç.
Hepsini açmak istiyorum şu anda.
İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar la la la.
Çıkmak üzere. Evet, çıktı.
İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar olsun sana. İyi ki doğdun la la la.
Çek böyle. Çek aşkım. Çek.
Mutlu yıllar la la la. İyi ki doğdun la la la.
Yani çok naziksin.
Mutlu yıllar olsun sana.
Çok güzel. Hiç böyle bir sürpriz beklemiyordum gerçekten ya. Buradan mı açıyoruz? Aa! Oo, çok güzel kokuyor. Sıkacağım.
Haydi gül, neşelen.
Oo, çok güzel. Tamam. Bunu sevdim.
Bugün en güzel günün.
Tamam. Bunu yaptık şimdi.
Dans et, zıpla, eğlen.
Lol bebeğime başlayacağım. Çünkü lol bebek çok istiyordum.
Bugün senin doğum günün.
Benim doğum günümden beni lol bebeğimden tam iki tane vardı.
De bir dilek tut, düşündüğün.
Ve de hayallerim gerçek oldu.
Şarkı söyle, neşelen.
Oo, açıldı bile.
Bugün senin doğum günün.
İyi ki doğum günüm olmuş ya.
İyi ki doğdun la la la.
Burada ne varmış?
Mutlu yıllar la la la.
Lamba ve bir çizgi.
İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar olsun sana.
Anne böyle açıyorduk değil mi?
İyi ki doğdun la la la.
Burasından açıyorduk.
Mutlu yıllar la la la. İyi ki doğdun la la la.
Ay çok mutluyum.
Mutlu yıllar olsun sana.
A, B, C, D.
Lütfen. A, B, C, D.
In the morning, brush your teeth.
Oo, bir tane poşet. Sürprizler var, sürprizler. Hemen sürprizlerimizi açalım. Küçük küçük poşetler çok güzelmiş.
Birlik dostlar.
Biberon. Çok güzel renkte, güllü güllü. İşte oldu. Bu ne? Bu ne anne?
Haydi gül, neşelen.
O karanlıkta ışık tutacağız ona. Karanlıkta parlayacak.
Bugün en güzel günün.
Ee, parlamıyor.
Sen şimdi diğerlerini aç, o en son.
Dans et, zıpla, eğlen.
Bu ne? Ha, bunu açtık, bunu da.
Bugün senin doğum günün.
Bu da herhalde koleksiyon.
Haydi mumları üfle. Bir dilek tut, düşündün.
Hmm, çok güzel.
Şarkı söyle, neşelen.
Şimdi şimdilik bunu kapatalım.
Bugün senin doğum günün.
Anne bu koleksiyon mu? Ne bu? Tamam, açayım. Buna bakmayalım. Buna burada ne var?
İyi ki doğdun la la la.
En büyük sürpriz orada.
Mutlu yıllar la la la.
Alal bebeğim. <laughs>
İyi ki doğdun la la la.
Daha açılmıyor. Anne açar mısın?
Mutlu yıllar olsun sana.
Teşekkürler.
İyi ki doğdun la la la.
Kıyafetinin güzelliğine bakın.
Mutlu yıllar la la la.
Ya çok güzel anne, bakar mısın şunun güzelliğine?
İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar olsun sana.
Şunu açacağım. Tamam. Bunları açalım. Bunu. Bu ne ya?
Haydi gül, neşelen.
Tacı. Çok güzel.
Bugün en güzel günün.
Ya gerçekten inanamıyorum. Bunlar ne?
Dans et, zıpla, eğlen.
Bakalım bunda ne var? Bunda küçük bir şey var.
Bugün senin doğum günün.
Yırtalım.
Haydi mumları üfle.
Laptop. Tamam, yırtalım.
Bir dilek tut, düşündün.
Ayakkabıların güzelliğine bak.
Şarkı söyle, neşelen.
Ayakkabıların güzelliğine bakar mısın?
Bugün senin doğum günün.
Çok güzel. Şimdi lol bebeğimizi açıyoruz ve giydireceğiz.
İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar la la la.
Çok güzel.
İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar olsun sana.
Bebeği çok güzel.
İyi ki doğdun la La la.
Giydirelim Bebeğimize.
Mutlu yıllar la la la.
Müziği de var ayrıca.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun la la la.
Çok güzel bir bebek, topuzlu. İlk önce şöyle tacını takalım.
Mutlu yıllar olsun sana.
Çok güzel görünüyor. <laughs> Ya çok şeker oldu. Aa, videoda düştü. <laughs> Anne bunu videolu niye soğuk suya sokarsak ya da sıcak suya sokarsak nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Haydi gül, neşelen.
Ne yapıyorum? Ne yaptığımı bilmiyorum bile.
Bugün en güzel günün.
Şaşırdım.
Dans et, zıpla, eğlen. Bugün senin doğum günün.
Şimdi elbisesini giydiriyoruz.
Haydi mumları üfle.
Çok güzelmiş ya. İlk önce altını giydirelim.
Bir dilek tut, düşündüğün.
Allah, kafa gitti.
Şarkı söyle, neşelen.
Ama yine de giydir, gene de kafayı takarız.
Bugün senin doğum günün.
Anne bunu böyle mi takıyoruz? Şunun güzelliğine bak ya. Ellerimi sil tatlı biraz da.
İyi ki doğdun la la la.
Temiz şuraları. Ha, neyse.
Mutlu yıllar la la la.
Zaten ellerimi yıkayacağım. Ama biberon da çok güzelmiş.
İyi ki doğdun la la la.
Anne bu ne işe yarıyor bu arada?
Mutlu yıllar olsun sana.
Ayakkabılarını da giydir.
İyi ki doğdun la la la.
Tamam. Oo, sultana benzedi ya.
Mutlu yıllar la la la.
Tamam. Ve şimdi şöyle ayakkabılarını giydirelim.
İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar olsun sana.
Ya çok güzel oldu bebeğimiz.
Mutlu yıllar olsun sana.
Şunun güzelliğine bakın.
Şimdi ben ışığı kapatacağım. Sen bunu bebeğine tut, tamam mı?
İyi ki
Tamam.
Al bakalım.
doğdun la la la. Mutlu yıllar la la la. İyi ki doğdun la la la.
Bebeğe tut.
Mutlu yıllar olsun sana.
Ya bu ne? Ay çok sevdim gerçekten. Çok güzel bir bebek.
Haydi gül, neşelen.
Anne güllerini tut.
Bugün en güzel günün. Dans et, zıpla, eğlen.
Anne bunların köpükleri çıkıyor mu?
Bugün senin doğum günün.
Bunun köpüğü çıkıyor mu?
Haydi mumları üfle.
Teşekkür ederim.
Bir dilek tut, düşündüğün.